Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere T D M taktiklerini göstereceğim. Bugün iki tane taktiğimiz var. Bir tane de bonus var. Biri uzun fight e, taktiği. İkincisi de kısa fight, yakın temas taktiği. Ucu, uzun fightlarda hiçbir zaman elinizi titretmeyin. Hafifçe adama doğru eğiminizi tutun ve hafifçe sağ sol yapın. Yani sağ solunuzu normal bir şekilde yapın. Şu şekilde. Öne bir S bir body vurdum. Gördünüz değil mi? İki tane silahım var. Rahatça üstüne rushlıyorum. Beni vurma ihtimali yok zaten. Zor yani. Ee, burada da aynı şekilde uzak temas. Adama tutturun eğimi. Öyle H S vurmaya çalışmayın. Adama tutturun, zaten bu şekilde vurabilirsiniz. Kesinlikle scope açmayın. Burada c-, yeleğim olmadığı halde ilk kalk yapıyorum. Yeleğiniz yoksa ilk kalk yapmak önemli. Ona rağmen yüz on beş vuruyorum. Burası yakın temas fight'ı. Yakın temas fight'ında joystick'i içinde oynayın. Ve gir çık yapın. Tık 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 vurun. üç üç dört dört vurmaya çalışın gir çık yaparak. Aynı şekilde gördüğünüz gibi joystick'in içinde oynayın. Joystick'in içinde oynayın. Bu şekilde tık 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 vurabilirsiniz.
Ya eski ayara mı dönsem?
Ya dörtlü dörtlü, üçlü üçlü. Son bir taktiğimiz var. Buradaki taktiğimiz ise arkadaşlar, şimdi göreceksiniz videoda. Ne yaptım? Bekliyorum, adamı çıktı. Biraz vurdum girdim. Biraz vurdum girdim. Biraz vurdum girdim. Bu şekilde rahatlıkça alabilirsiniz. Gir çık yaptım. Burada da aynı şekilde arkadaşlar, çok birbirimize girdik ya, zıplayarak çıkarsanız H S vurabilirsiniz. Birbirinize girince zıplayın. Dostlar, bir daha kontrol ve hassasiyet kodlarımı istemişsiniz. <laughs> Artık sıkıldım vermekten. Üçüncü, dördüncü verişim. Discord'a gelirseniz orada S S'lerini bulabilirsiniz. Sizden tek ricam video like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Cidden beni çok mutlu edersiniz. Çok istiyorum çünkü, e, etkileşimlerim biraz da olsa düştü. TikTok'ta olsun, YouTube'da olsun. YouTube'a önem verince TikTok'u bırakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle önce gösterdim yavaştan. Kodda yapamayan olursa, kodun süresi biterse. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.